Merhaba, ben Doktor Erdem Tezcan. Bu videomda özellikle otizmli özel çocuklarımızın ürünlerimizi kullanımlarını ve beklenilen faydalarını uzun uzadıya anlatacağım. Öncelikle Devital Kids ürünümüzden başlayalım. Zaten otizm maceramıza, otizmli çocuklarımıza Devital Kids ürünümüzle ilk başta ulaştık. Devital Kids ürününün yaptığı şey bağırsaktaki zararlı mikropları atıp faydalıları da arttırmaktır. Özellikle geç başlangıçlı otizmlerde, yani çocuk 2-3 yaşına kadar normal gelişmiş, sonradan otizm olmuş çocuklarda çok muazzam etkiler gördük. Çünkü bu çocuklarımızda anne sütü kesildikten sonra bağırsağında zararlı mikroplar ürüyor ve bu zararlı mikropların toksinleri beyne giderek sinir hücrelerinin miyelin kılıflarına bağışıklığını saldırmasını sağlıyor. Bu yüzden özellikle geç başlangıçlı otizmli çocuklarımızda Devital Kids'in çok büyük etkisini gördük. Çocuğun algısının artması, göz temasının olması gibi birbirinden farklı birçok düzelme gördük. Aynı zamanda çocukta varsa bir bağırsak problemi, kabızlıktır, ishaldir, yemek yer yemez dışkılamadır, gazdır, şişkinliktir. Bunların da gittiğini gözlemledik. Tüm bu süreçler boyunca otizmli ailelerle ciddi temaslarımız oldu, arkadaşlıklarımız, dostluklarımız oldu, ailecek tanışıklıklarımız oldu ve onların yurt dışından birçok takviyeyi getirdiğini ve birçok kişiler ve kurumlar tarafından sömürüye uğradığını gördük. Örneğin fosfatidilkolin içeren bir ürünü yurt dışından kaçak yollarla getirtip hem Türkiye'de lisanslı olmadığı için, kaçak yollarla geldiği için nasıl şartlarda geldiği belli olmayan ve bozulmuş, çürümüş ürünler bazen denk gelebilmektedir ve bu ürünleri de euro bazında yüksek rakamlara getirtmekteler. Aynı şekilde sadece fosfatidilkolin değil, onun yanında birçok işte kurkuminidir, vitaminleridir, vitaminlerin de çeşitleri var. D vitamini, B12'si, folik asit, hepsini ayrı ayrı parçalanıyorlar. Birçok mineral getirtiyorlar. Bunların başına magnezyum geliyor. Magnezyumun da birçok formu var. Trionat getirtmeleri lazım ki beyne daha fazla etkisin. Onun dışında omega 3 getirtiyorlar. Omega 3 olarak da çeşitli seçenekler var. Çok parçalandıklarını gördük. Bunlara nazaran da tüm bunları tek bir set altında toplayan ve ülkemizde yerli milli imkanlarla geliştiren bir çözüm üretmeye çalıştık. Bu kapsamda TÜBİTAK Marmara Teknokent'e projemizi sunduk ve kabul oldu ve buradaki çalışmaların sonucunda Lipobio setini ortaya çıkardık. Lipobio seti içerisinde hem beyinsel takviyeler var. Yurt dışında gelenlerin çok daha gelişmişi ve çok daha önemli, çok daha yüksek miktarlarda bileşenler içeriyor Moringa Fi'si. İçerisinde fosfatidilkolin, fosfatidilserin, sitikolin, kolin, keten tohumu yağı, çinko, molibden, iyot ve bunların hepsi önemli dozajlarda içeriyor. Böylece yurt dışından gelen alternatiflerinden hem daha zengin hem de yani çeşit olarak daha zengin hem de miktar olarak, dozaj olarak çok daha gelişmiş bir ürün ortaya çıktı. Ürünümüz konsantre bir ürün, yoğun bir ürün. Kullanmadan önce çalkalamanız gerekiyor muhakkak ve buzdolabında muhafaza etmeniz gerekiyor. Çocuğun kilosuna göre dozajlar sonradan ayarlıyoruz. Fakat ilk başta 7,5 cc günde aç karnına bir kere veriyoruz. Vitaminara ürünümüz çok zengin vitamin ve mineral içerikli. Aynı zamanda inositol ve kurkumin gibi diğer faydalı bileşenler de içeriyor. Vitaminler içerisinde C vitamini, B1, B2, B3 vitamini, B5 vitamini, B6, B7 vitamini yani biyotin, B9 vitamini yani folik asit, B12 metilkobalamin formu, vitamin A olarak beta karoten, vitamin D3 formu, vitamin K2, minerallerden kalsiyum, magnezyum ki magnezyumun da treonat formudur, beyne daha iyi etki ettiği düşünülen formu. İşte selenyum, birçok bileşikler içerisinde bulunmaktadır. Tabii ki inositol ve kurkumine dair tüm bu bileşenler hem çocuk hem ailelerin dışarıdan bir sürü ürün getirip parçalanmasın diye hem de eğer çocukta vitamin mineral eksikliği varsa doktorlarımız zaten reçete ediyor ürünümüzü. Lipobio Chia ürünümüzde çok zengin içerikli omega 3 kaynağı içeren chia yağıdır ve luteine zenginleştirilmiştir. Bitkiler arasında, bitkisel yağlar arasında omega 3'ü en çok içeren yağ chia yağıdır. O nedenle chia yağından formüle ettik. Ürünlerimizde kullandığımız chia yağı ve moringa pisi içerisinde bulunan keten tohum yağını dışarıdan almadık. Kendimiz tohumları sıkarak yağları elde ettik. Böylece gözümüzle gördük, güvenerek ve soğuk sıkım yöntemiyle elde ettiğimize emin olmuş olduk. Tüm bu Lipobio setimiz özellikle algısal artış için formüle edilmiştir. Bu ürünümüzün esas ana ürünü Lipobio Moringa PC'dir. Diğerleri de vitamin mineral takviyesi ve chia omega 3 takviyesi. İnşol ürünümüz de çok özel bir üründür. Zaten İstanbul Üniversitesi'nden analiz raporlarımız da mevcut ürünümüze. Ürünümüz özellikle kandida dahil birçok mikroorganizmaya, bakteriye, mantara, küfe karşı etkili bir antimikrobiyal özelliğe sahip siyah sarımsak ekstresidir. Siyah sarımsak ekstresi şöyle üretiliyor. Normal bildiğimiz sarımsak toprak altında fermente edilerek siyah sarımsak haline dönüştürülüyor. Bu dönüşüm sırasında Kendi geliştirdiğimiz yöntemlerle bu formülasyonu, bu prosesi geliştirdik. Böylece bu dönüşüm sonunda hem ürünün kendi içerisinde bir sarımsak kokusu yok. Yani çocuk içerken iğrenmiyor, tiksinmiyor. Hem ama içtikten sonra da vücutta detoksa bağlı olarak, detoksun sonucu olarak çocuğun idrar, ter ve dışkısından bir süre boyunca sarımsak kokusu çıkıyor. Yani ürün dediğim gibi ilk başta içerken sarımsak kokmuyor ama toksinleri sarımsak kokuyor. Bu koku zaten toksinlerin atıldığının işareti oluyor ve çocukta bir süre sonra özellikle kandidanın atılmasına bağlı olarak bir algı artışı oluyor. İnşallah ürünümüzü özellikle kandidadan şüphelendiğiniz durumlarda kullanabilirsiniz. Bu arada bütün ürünlerimizi sağlıklı çocuklar da kullanabilir. Ürünler ilaç maddeleri içermiyor. Tamamıyla sağlıklı çocukların da kullanımına uygun. Örneğin yani ürünlerimizi en çok otizmli özel çocuk aileleri tercih etmekle birlikte otizmin dışında dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunda da Moringa PC kullanılıyor. Ya da çocuğun hiçbir hastalığı yok ama çocuğun gelişim geriliği var veya daha da algısal artışın hızlanmasını istiyor aile. Bu durumda da Moringa PC ürünümüzü, Chia'yı beraber kullanabiliyor. Özellikle Lipobio serimizin vücutta daha iyi emilebilmesi için bağırsaklarda sorun olmadığını emin olmamız lazım. Çünkü Lipobio bağırsakları onaran bir set değildir. Bağırsakları Devital Kids ve Inşirol ile aşağı yukarı bir ay boyunca yani onarıp ondan sonra Lipobio başlamanızı tavsiye ediyoruz. Lipobio'larla birlikte Inşirol ve Devital Kids de beraber verilebilir. Şimdi bir diğer değinmek istediğim nokta da otizmli özel çocuklarımızın iki farklı durumda olduğunu gözlemlememiz. Birinci grup, çocuğumuz doğuştan beri gelişim geriliği olan bir grup, bu birinci grup. İkinci grupsa çocuk 1,5-2 yaşına kadar normal gelişmiş, sonradan otizm olmuş. Şimdi bu sonradan geç başlangıçta otizm dediğimiz durum, yani 1,5-2 yaşından sonra algısal düşüşlerin hızlıca olduğu grupta çok daha önemli sonuçlar elde ediyoruz. Ama doğuştan beri gelişim geriliği olanlarda özellikle Devital Kids, Inşirol ve Moringa P, Lipobio Moringa PC ile ilerlemeler kaydetsek de bu ilerlemeler sonradan otizm olanlara göre daha düşük seyrediyor. Yani her ay yaklaşık %1, %2, %3 gibi ilerleme, yani gelişmeler gözlemleniyor doğuştan beri otizm olan çocuklarda. Ama sonradan otizm olmuş çocuklarda, yani daha doğrusu sonradan, yani 1,5-2 yaşına kadar normal gelişim gösterip sonradan algısal olarak gerilemiş ve otizmi olmuş, otizmi şiddetlenmiş çocuklarda ise çok daha hızlı sonuçlar gözlemliyoruz. Çocuklarımız bu ürünlerle takviye ederken elbette eğitimin de çok büyük önemi var. Yani biz demiyoruz ki sadece takviyeler iyileşsin. Bu asla değil. Takviyeler vücuttaki eksikleri tamamlarken, miyelin kılıfındaki inflamasyonu önlerken, yeni miyelinin tamir olması veya yeni miyelinin yapılması için gerekli bileşenleri sağlarken elbette eğitimin de verilmesi lazım. Eğitim çünkü beyindeki bağlantıları hızla arttırıp çocuğun gelişimini hızlandıran bir şeydir. O yüzden eğitim çok önemlidir. Aynı zamanda beslenmeye de dikkat çekiyoruz. Şöyle ki otizm ve birçok otoimmün hastalık bağışıklık sisteminin kendi dokularının saldırmasından çok etkilenir ve şiddetlenir. Hatta birçok hastalıkta bağışıklık sisteminin kendi dokularına saldırmasından dolayı direkt kaynaklanır. O yüzden bağışıklık sisteminin dengesini bozmayacak gıdalarla beslenmek gerekir. Yani inflamasyonu düşük, yani inflamasyon riski düşük olan gıdalarla beslemek gerekir. Özetle özellikle olabildiğince glutenden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Hazır gıdalardan ve kızartma gıdalardan kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Şekeri de olabildiğince kısıtlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tüm bunlar bağışıklık sisteminin hem bağırsaklara hem de vücudun kendi dokularına, sinir hücreleri dahil saldırmasına sebep oluyor. Bu gıdalardan ne kadar uzak durursanız o kadar sağlıklı beslenirsiniz. Olabildiğince uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Bazı kişilerde süt alerjisi de vardır ama onu zaten çok hızlı anlarsınız. Çocuk süt içer içmez hırçınlaşıyorsa süt de kısıtlayabilirsiniz ama genellikle süt alerjisi daha nadirdir. Gluten alerjisi çok daha fazladır. Bizim ürünlerimizin kullanımı ile ilgili her zaman distribütörümüze, Depan'a sorular sorabilirsiniz. Özellikle şu beklentide olmamanızı istiyoruz. Yani her otizmli çocuğa direkt tüm bu seti veren böyle asla değil. Kişiyi dinleyerek hangi ürüne ihtiyaç var bunlar tespit ediliyor. Ona göre doğru kullanım ve doğru beslenme biçimi öneriliyor. Ve yani bu sayede profesyonel bir yaklaşım oluyor. Örneğin doğuştan beri o gelişim geriliği olan çocuklarda direkt işte bu takviye alın çok süper algınız açılacak tarzı yaklaşımlar asla yapmıyoruz ki bu bize asla yakışmaz. Neyse bu videoda da söylediğim gibi gelişim hızı ne kadar olacaksa aşağı yukarı tahmini şeyler tabii. Bunları söylüyoruz ama kalkıp da bunu alın da süper algısı açılsın bir günde iki günde böyle bir şey olamaz. Ama sonradan otizmli olan çocuklarda görece daha hızlı gelişmeler oluyor. Yine de dediğim gibi her çocuk özeldir. Çocuğun durumuna göre arkadaşlarımız özel olarak yönlendirmeler yapıp diyetiyle, takviyesiyle, eğitim önerisiyle bir bütün olarak yaklaşıyoruz, bütüncül olarak yaklaşıyoruz ve böylece doğru beklentiyle, doğru kullanım ve istenilen doğru sonuca ulaşmaya çabalıyoruz. Otizmli çocuklarımız, özel çocuklarımız bizim için gerçekten çok özeldir. Çocuklarımızın varlığın konusunda bilinçlendirmeler de yapıyoruz. Laboratuvar çalışmalarımız sürekli daha etkili, daha güçlü ve daha sonuç alıcı çalışmaların sürekli içerisindeyiz. Her zaman Instagram adresimiz üzerinden temas kurabilirsiniz. Memnuniyet duyarım. Teşekkür ederim.